Sen var ya sen.
Ay bir anda ana oraya mı dinleyeceğim seni mi dinleyeceğim?
Ee diye.
Her şeyi merak ettim. Bir röportajda demişsin ki güven... Bazı şeyleri sana sorarken hani o arkadaşlıktan dolayı şey oluyor insan, hani sorsam mı sormasam mı oluyor da ondan.
Sor arkadaşım sor.
Ee, güven duygum sıfıra inmişti demişsin. Bu erkeklere karşı güven mi sıfıra inmişti?
E tabii canım.
E ne inecek ki başka zaten?
Yani, <laughs> yani.
<laughs> Nasıl onu tekrardan, nasıl kendini tekrardan şey yaptın, toparladın falan?
Bir kere zaman, yani o klişe bir laf ama ben çok inanıyorum. Ee, birincisi zaman her şeyin ilacı, en güzel ilacı hem de. İkincisi de her şerde var bir hayır. Ben artık böyle büyüdükçe büyüdükçe iyice e, atasözlerinin ne kadar kıymetli olduğunu anlamaya başladım.
Ya ne önemli değil mi o atasözleri? Ne kadar da doğru çıkıyor. Şaka gibi.
Acayip doğru. Kısa, az ve öz.
Aynen öyle.
Ama ne diyorsa doğru. Çünkü onun içinde işte yılların birikimi, tecrübeleri, binlerce, milyonlarca yılın tecrübeleri yatıyor. Ve her şerde var bir hayır lafı çok doğru bir şey.
Çok.
Bazı şeylerin e, o dönem tabii ki farkında olmuyoruz bunun ne olduğunun ve çok üzülüyoruz. Hani e, kendimizi paraladığımız dönemler bence sınav dönemleri. Onları öyle görmek lazım.
Doğru.
Ve eğer sen duruşunu bozmuyorsan ve kalbini bozmuyorsan e, mutlaka onun ödülünü sana Allah veriyor. Ben buna sonuna kadar inanıyorum.
Evet, o sınavdan başarıyla geçiyorsun. Aynen, çok doğru.
Evet.
O evet, her şerde bir hayır vardır lafına ben de çok inanıyorum. Yani o anda gerçekten böyle buhranlar falan geçiyorsun. Hani nasıl böyle bir şey olabilir diye. Bu her şey için geçerli. Hani iş içinde, aşk içinde, sağlık içinde, onun içinde, bunun içinde.
Evet evet kesinlikle. Aynen.
Ama sonra bir bakıyorsun ki sana bambaşka bir yol açıyor.
İyi ki olmuş diyorsun. Ya iyi ki onlar olmuş ki bu olmuş.
Aynen öyle.
Yani.
Aynen öyle. El elden üstündür.
Tabii. Yani şimdi bir kere düşünsene ben öteki hani neler olursa olsun hani e, ilişkiler bitince o, hani kötü çirkin bir ayrılık genelde nedense hep bunlar oluyor.
<laughs>
Hep basında da görüyoruz.
Evet ya.
Ee, o herhalde böyle biraz bir, bir garip bir sendrom ama e, ne yaşanırsa yaşansın. Şimdi dönüp baktığımda tamam hani o onun ayıbıdır. Sonuçta benim elimde Mayam var ya. Bundan daha özel ve güzel bir şey olabilir mi?
Evet ya, aynen öyle.
Maşallah değil mi? İyi ki de olmuş, iyi ki evlenmişim, iyi ki kızım olmuş. Ee, ve iyi ki de her şey öyle olmuş ki içimde en ufak bir şey kalmamış.
Maya'nın sizin bir aracılığınızla dünyaya gelmesi gerekiyormuş. İyi ki de gelmiş, hoş gelmiş yani. Hadi.
Maya'nın gelmesi gerekiyormuş.
Evet, aynen öyle.
Kesinlikle. Evet.
Aynen öyle. Şimdi sen ilk defa tanıyacaksın kendisini ama gerçekten hem çok şeker hem çok güzel anlatıyor. Hem de böyle bütün bu olaylarda falan her şeyde çok vakıf. Hemen kendisini çağırıyorum. Davranış bilimleri ve iletişim uzmanı Aşkım Kapışmak geliyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aşkım iyi misin? Uzun zaman oldu görüşmeyeli. En son beni evlendirdin burada yayında.
Nasıl yani?
<laughs> Mehmet evlendik ya.
Tabii tabii.
Aa, haberim yok.
Aa, senin haberin yok mu?
Yok.
Şaka diyorsun.
Vallahi.
Gelinlik giydi,
Aa,
Hadi
yüzük
gelinlik falan.
canım.
taktı tabii.
İnanmıyorum Pınar.
Aa, büyük kaçırmışım.
Tabii gelinlikler giydim ben.
Ay tüh, çok üzüldüm.
Bizim hep dedikodumuzu çıkartıyorlar ya hani artık yalan, artık böyle bir şey yaptık yani. Hani bunu istiyorsunuz alın dedi gözleri.
Artık dediniz yani. Alın.
<laughs> Değil mi?
Ama iyi soktunuz gözlerine gerçekten ya, kesinlikle.
Sustular.
Sustular değil mi?
Evet.
Sustular, süper.
Gerçi o günden beri de biz de fazla dışarı çıkmadık. Ha çıktık bir iki kere de bir şey olmadı yani.
Ya ben duymadım. Demek ki işe yaramış.
Sen duymadığına göre tamam. <laughs> Yaşasın yırttık diye. Aa bu senin kitabın değil, senin kitabın da. Aa o da.
Burada.
Beni benimle aldatır mısın?
Evet.
Nasıl yani?
Şimdi bu nereden çıktı? Burada enteresan hikayeler falan var bu kitapta değil mi?
Var, evet evet.
Orijinal şeyler.
Kesinlikle. Ve gerçek hikaye var orada. Ee, iki sene önce danışanlarımın bir arkadaşından öğrendim.
Danışanlardan mı?
Sonra araştırdık biz bunu bir ekiple. Altı ay kadar araştırdık. Ee, böyle maddi durumu iyi aldatılan kadınların e, ortaya çıkarttığı popüler bir kültür olarak şu an yaşanıyor. Ne yapıyorlar? Ee, bir
Bir dakika, maddi durumu iyi olan aldatılan kadın mı yapıyor bunu?
iyi aldatılan kadın yapıyor, evet.
Bir bakayım mı?
Ne yapıyor? Şuradan çıkıyor. Ee, <laughs> onu alabilir miyim ben? O Memduh benim partnerim.
O ne ayol?
Heh, tamam, teşekkür ederim.
Memnun mu?
Memduh, evet. <laughs> Şimdi e, kadın aldatılıyor, öğreniyor aldatıldığını ve dedektif tutuyor.
E,
Dedektif fotoğrafları getiriyor, önüne koyuyor.
e.
Şimdi çoğu aldatılan kadın mantıklı düşünemediği için doktora, uzmana, hacıya, hocaya gidiyor. Bir, ilk önce bir önden bunlar yapılıyor. Çözemiyor, boşanamıyor.
Doktora şey değil mi? Estetik.
Estetiğe gidiyor, psikiyatriste gidiyor, nasıl çözeceğim diye, baş edemiyorum diye.
Hmm.
Ee, sonra bağımlı bir kadın olduğu için de diyor ki ben ayrılmayacağım, boşanmayacağım. Alıyor fotoğrafları bakıyor. Diyor ki günlerce inceledim. Ah, bu kadın benden farklı giyiniyor. Farklı bir saçı başı tarzı diyor. Ben diyor bunun gibi olursam bu adam ona gitmez, bana gelir tekrar diyor. Sonra bu kadının dedektifin bastığı oteli araştırıyor, buluyor bu kadın. O fotoğraftaki kadın gibi giyiniyor, süsleniyor. O beden diline giriyor ve kocasına diyor ki şu otelde bir akşam yemeği yiyelim seninle diyor. Adam şoka giriyor. Ne, niye otel ya, saçmalama falan diyor adam ona. Kadın alttan giriyor, üstten çıkıyor, hallediyor. Oraya gidiyorlar. O otelde adam şok. Kadın oturuyor böyle. Yani o diğer kadın gibi giyinmiş. Saçını ona göre yaptırmış, ettirmiş. Hoş geldin hayatım diyor. Karşılıyor ama tamamen feminen bir beden diliyle.
Bambaşka bir kadın olarak yani o anda rol.
Bambaşka bir kadın olarak. Rol oynuyor, rol yapıyor. Sonra adam şaşırıyor. Yemeğini yiyorlar. Kadın diyor ki sürprizlerim daha bitmedi sana. <laughs> Falan yapıyor. Adam şok, ne yapıyorsun sen falan diyor öyle.
Öyle mi?
Alıyor, odaya çıkartıyor. Odada birlikte oluyorlar.
Sonra bunları her hafta yapmaya başlıyorlar. Adam da diğer kadına gitmiyor. Kadın her hafta e, diğer kadın gibi giyiniyor, süsleniyor. Cumartesi, cumartesi akşamları buluşup orada.
Bu gerçek mi?
Gerçek tabii hala yapılıyor şu an. İstanbul'un biraz uzağındaki otellerde yapılan bir şey. Kadın diyor, sonra bu çoğalmış.
Birkaç kişi mi yapıyor bunu?
Yani böyle onları görenler, tanıyanlar ya bizim eşle de bunu yapalım, deneyelim.
Çiftler ya neye geleceğim?
Fantazi.
Fantezi yapıyorlar. O da ne hani ilişkiyi şey heyecanı
Onu tutmak.
Heyecan, demin konuştuğumuz konu.
tutmak var ya demin konuştuğumuz konu.
Evet.
O bu da yollarından bir tanesi.
Evet. Genelde bizler hani evin içinde bunu hani yapın, değişik fantezileriniz olsun, romantik dakikalar geçirin değil mi?
Ha.
Demek ki bazılarına <laughs> yetmiyor evin içi. E, otele gidiyorlar.
Bir de otele gidiyorlar üstüne. Peki bu iyi bir yöntem mi aşka?
E, ilk başta şaşırdım, hoşuma gitti ya duyunca. Aa ne kadar güzel, yani karı koca gidiyorlar. E, fantazi yapıyorlar ama romantik dakikalar da geçiriyorlar. Ama sonra otelin müdürü dedi ki bana, <laughs> ya dedi çok ilginç bir şey oldu, başka çiftler de gelmeye başladı.
Sen otelin bütününü mü buldun?
Ben ooo.
Ay çok komiksin. Ee?
<laughs> Ondan sonra şey, e, başka çiftler de gel- gelince şöyle bir problem çıkmış ortaya.
Araştırmacı gazete.
Restoranda oturuyorlar bunlar. Herkes karı kocayla oturuyor ya karı koca. Ya diyor ki arada diyor başka adamlar başka karılarına da bakabiliyor diyor. Tek o problemi yaşıyoruz bazen diyor.
Ha.
Ay yok artık.
Peki o düşünebiliyor musun?
Evet. Adam erkekler görsel yani.
Film senaryosu gibi ya.
Erkekler görsel değil mi?
Tabii görsel.
Kadınlar?
Kadınlar işitsel, dokunsal.
Ay geçen gün onunla ilgili bir tweet vardı.
Nasıl yani?
Açıklasana. Nasıl yani?
Şimdi erkekler beyinlerin arkasını kullanıyor. Görsel korteksleri çok çalışıyor ve kadın fotoğraflarıyla yaşıyorlar.
Hı.
O yüzden bir kadını gördüklerinde ilk önce şey önemli, dış görüntü önemli.
Hı.
Oradan eylem. Ama kadın görüntüden ziyade işitsel. Neler konuşuyor acaba, nasıl konuşuyor, ses tonu nasıl, kullandığı kelimeler nasıl, bana yakın tavırlar sergiliyor mu, buna bakıyor. O yüzden erkekler e, her anlamda kadını düşündüğünde fotoğraflarla düşünürler.
Hı.
Hani mesela şey yaparsın ya, bu kadının bu adamla işine dersin ama adamın çenesi
Kadın önemli onun için.
Ha.
kuvvetlidir mesela. O hesap değil mi?
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle, kesinlikle. Sen çözmüşsün ya. <laughs> Ağzı laf yapıyor.
<laughs> Adam da dil döküyor, adam güzel laf yapıyor yani.
Kesinlikle. Zaten kapasite yedi bin erkekte günde. E, o yedi bin iyi kullanabiliyorsa, yani günde yedi bin kelime üretiyor erkek.
Yedi bin ne? Kadın?
Kadın yirmi yirmi beş bin falan üretiyor.
Vay be.
Ay onu bir anlatsana Pınar'a ne olur bütün izleyicilerimize.
Şimdi
Anlat, çok güzel anlatıyorsun, anlat.
erkeklerin kapasitesi yedi bin. Bazı erkeklerin, aslında çoğu erkeğin, kadınlarda on beş yirmi bin. Şimdi adam sabah işe gidiyor ya, işe giderken akşama kadar her yerde tüketiyor aslında bunları. Nerede yapıyor? Selam veriyor, merhaba diyor, işler nasıl gidiyor bilmem ne. Bir şey kalmıyor akşama. Ama kadın bu yirmi beş binin on beş binini anaya, bacıya, halaya, eltiye, komşuya dağıtıyor. Onu arıyor, bunu arıyor, bununla konuşuyor. Fazladan bir on on beş bin kalıyor akşama. Şimdi boş bir adamla on beş bin kapasiteli bir kadın bir araya gelince ne olur?
Doğru.
Kadın konuşmaya devam ediyor. Dır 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 orada çıkıyor işte.
Adama dırdır gibi gel- geliyor. Adama dırdır gibi geliyor ve şu adamlar, erkekler bin kelimeden sonra şu hale geliyorlar. Mesela kadın geliyor, başlıyor konuşmaya. Hayatım nasılsın, iyi misin, ne yaptın bilmem ne. Adam duymuyor, sadece bir şey seyrediyor. Böyle bir şey. Sonra kadın böyle yapıyor. Sen ne düşünüyorsun?
beş binden sonra soruyor bunu.
Beş bin sonra.
Adam da son ilk kelime hatırladığı için iyiyim hayatım nasıl olsun filan diyor.
<laughs> Sonra bu adam ilgisiz diyorsun.
Bu adam ilgisiz diyorsun.
Of ya.
Evet. Araları kaçırıyor.
Aslında çok doğru bir şey söylüyor.
Ya bilimsel gerçekler mi bunlar ya?
Tabii tabii bilimsel gerçekler, evet.
O zaman zaten ne konuşuyoruz ki işte.
Ben onları komedi tadında anlatmaya çalışıyorum, evet.
Ya bugün gazetede bir haber vardı. Tamamını okumadım ama ee, şey Kıvanç Tatlıtuğ'un e, bu diziyle ortaya çıkmasıyla beraber boşanma vakaları fazlalaşmış diye.
Hı. Arap ülkelerinde artmış.
Arap
Ya
Çünkü evet, e,
ülkelerinde mi? Okumadım, ben başlığı gördüm.
yazık bu Kıvanç'a ya. Herkes Kıvanç'a bir şeyler söylüyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim, çok iyi oldu Kıvanç'ın bu şekilde çıkması yani böyle aslanlar gibi.
Aslanlar gibi çocuk gayet de başarılı maşallah.
kesinlikle çok da başarılı bence. Evet.
Çok.
Oyunculuğunu da çok geliştirdi.
Ya sabah herkes istediğini alıyor bir fotoğraftan, bir oyuncudan, bir diziden.
Ha bu neden böyle bir etkisi olmuş olabilir boşanmalara bunun?
Yani. Ya çünkü insanlar en çok gördüğü şeyle kendi koynundakini kıyaslıyor.
Ay ne fena.
Evet. Bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Çok fena.
E düşünsene bir erkek akşama kadar e, fotoğrafta, işte dizide bir kadın seyrediyor. Bakıyor, evdekine bir bakıyor. Farklı ya bunlar.
Tabii canım, adamlar göbekleri salmış, oturuyorlar televizyon seyrederken gaz çıkartıyorlar falan
Yani.
İşte bak benim dediğime geliyoruz.
filan. Kadın artık sıkılıyor tabii ondan yani.
Zaten flört döneminde erkek hiç gaz çıkarmaz, geğirmez.
Benim dediğime geliyoruz. Biraz önce
Evlendikten sonra ilk gece şunu yapar adam. Zırt diye bir ah sen osuruyor muydun? Ne ya, insan değil mi, ben osururum tabii yani. Gaz da çıkarım, geğiririm. Kadın yapıyor. Ay ben hiç böyle düşünememiştim seni.
bak demin <clears throat> sen dedin ya hani evlilik aşkı öldürüyor.
Yok, fotoğrafta yok yani, düşünmüyor.
Ben dedim ki hayır, evlilik aşkı öldürmüyor bence.
Evet.
İnsanlar aşkı öldürüyorlar. Çünkü özen göstermemeye başlıyorlar. Ne kendilerine ne de karşısındakine. Dolayısıyla biraz böyle o hassasiyet devam etse, o kendine biraz dikkat etme durumu sürse belki evlilikler çok rahat yıllanacak.
Evet.
Ama herkes işin kolayına kaçıyor.
Evet. Doğru.
Halbuki kendine bakacaksın, ayrıca adama da bakacaksın.
Biz biz sevmeyi bilen e, ama ilgi
Adam da baksın kendine.
Adam da bakacak tabii.
gösteremeyen insanlarız.
Neyi sevmeyen?
Biz sevmeyi bilen, <clears throat> ilgilenemeyen insanlarız.
Ha seviyoruz ama ilgilenmiyoruz mu?
İlgilenemiyoruz. Evlilikte sevgiyle ilgi bir araya gelince kaliteli oluyor hayat.
Hı hı hı.
Erkeklerin çoğu körü körüne soruyorsa seviyorum, seviyorum. Kadın diyor ki ben anlamıyorum sevdiğini, ilgi göster.
Evet.
Sevgiyle ilgi birleşince ilişki. Sevgiyle ilgi ayrışınca çelişki.
Doğru.
Evet doğru.
Şey dedi ki geçen gün Aydan Şener'le konuşuyorduk. Çok güzel bir şey söyledi. Aşık insan aldatmaz, seven insan aldatır dedi.
Doğru.
Hmm, doğru.
Çok güzel değil mi?
Doğru söylemiş. Çok doğru söylemiş kesinlikle.
Doğru.
Bir tane
Zaten bak burada da şöyle bir şey gördüm hemen. Kadınlar genelde aşk için, erkeklerse seks için aldatır demiş.
Genelde. Evet.
Ee, aşkım var.
Ha, bir tane tweet vardı, ona benziyor. Benzemiyor ama bir alabilir miyim Özgür? Demin okudum da soramadım. Da gelmedi. Neyse. Herkesten genelde duyduğum şey her erkek aldatır. Bu düşünceye nasıl sahip olunuyor? Ee, gerçekten aldatıyor mu demiş Selin Topal. Ya bu erkeğin zaten yapısında var yani şey, erkeğin kodunda bu var.
Bence bu <clears throat> bence bu erkeğe has bir durum değil.
Kodunda var tabii.
Yani bu <clears throat> şu an günümüzde pek çok kadın artık erkek gibi oldu. Özellikle metropollerden, hele hele İstanbul'dan örneklere bakarsak. Ee, tam tersi bir durum var bence. Ve <clears throat> Hani e, her erkek aldatıra ben katılmıyorum. Her insan aldatabilme potansiyeline sahip ama aşık olan insan aldatmaz.
İşte tamam ama o aşkta bitip sevgiye dönüşünce demek ki aldatıyorlar.
Yani erkek için de geçerli, kadın için de.
Her erkek aldatma eğilimi gösterir ama her erkek aldatma eylemi göstermez diyelim.
Evet, evet.
Ee, kadınlar aldatma eğilimi göstermezler. Bir noktaya geldikten sonra, patladıktan sonra. Erkeğin bir noktaya gelmesi gerekmiyor.
Ya zaten bakması, başka birini düşünmesi bile aldatmadır. İlla ki bunun fiziksel olmasına gerek yok ki. Kadın için de geçerli, bu erkek için de geçerli
Aynen.
O zaman yandık.
yani. E, yandık tabii.
Yandık. Adam böyle geziyor. Kadının yanında böyle geziyor. Yani gözlerim diyor bana bak diyor ama diyor ki benim ya erkeklerin, bu da bilimsel, e, beyinleriyle üreme organları arasında bağ yok.
Ne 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 erkekleri <laughs> öyle.
Beyinleriyle cinsel organ arada bağ yok. Bağ olmayınca da birbirinden bağımsız çalışıyorlar.
Direkt geçiş değil mi?
Selamun aleyküm diyor, orada başka bir şey oynuyor. Yani o yüzden ne oluyor? Kadın diyor ki Allah Allah diyor, ben diyor beynimle orayı yönetebiliyorum. Bu niye yönetemiyor? E yönetemiyor, ne yapsın? Onu eğiteceksin, terbiye edeceksin, anlatacaksın.
Arada kablo mu eksik?
Yok, kablo yok ki.
Yok.
Yani orada bir mekanizma yok. <laughs>
Suçlamamak lazım
Tabii
Evet.
yani, haklı.
yazık. Ya yazık yok.
Sadece zihinsel beceri kazandırmak gerekiyor ona. Onu anlatacaksın, konuşacaksın ama yetiştiren kadınla da çok alakalı.
Ay çok şeker anlatıyor ama ya.
Evet, teşekkür ederim.
Evet, çok güzel anlatıyor.
Sağ ol.
Zaten hani stand-up şovu da var onun.
Var.
Tabii canım.
E, yapmaya çalışıyoruz biz. <laughs> Sağ ol.
Yapmaya çalışıyor. Birazdan yapacak. Aslında, aslında şimdi yapsam mı acaba?